Çırmık da ne demek?
Tırmalar yani. Nankör de diyorsun yani.
Hayır, öyle demek istemediğimi biliyorsun. Bak Baran, Ayşe'nin en büyük yarası bu. Şimdi sen ona ne dersen de biraz az biraz fazla yine aynı tepkiyi gösterecek. İkisi de çok zor bir hayattan geliyor. Tüm bu yaşadıklarını gurur yapıyor. Ama sen biraz daha anlayışlı olursan inan ki kazanan taraf sen olursun.
Sağ ol.
Su akar yatağını bulur, belli mi olur?
Asım. Asım. Ne oldu? Özlem desene, ne oldu?
Melek kızım bana bir bardak su getir. Dilim damağım kurudu.
Tamam ana.
Buyurun, hoş geldiniz.
Pek bir kibar amcam varmış.
Ya ne demezsin öyledir.
Abi misafirlerimiz geldi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Geçin bakalım. Hoş geldin.
Abi merak etme, her şey yolunda.
İyi hadi geç mutfakta bana yardım et.
Ne bileyim Emine abla ya. Yere yığılmış işte. Bana da Asım söyledi. Ben de Kendal'ı aradım. Kasım'dan geldiler, aldılar, götürdüler. Benim bildiğim bu.
Hayırdır? Ne oluyor burada?
Sibel ablanın sancısı tutmuş, bayılmış.
Biz rüzgarla yazı yazdık.
Ne yazdınız bakayım?
Canım annem.
Hep ben suçluyum değil mi? Niye bakıyorsunuz, ben mi yaptım?
İnşallah bir şey olmaz kadersize.
Ayşe kızım gel.
Ne oldu? Bir şey mi var? Ablam nerede?
Ayşe sakin ol. Sancısı tuttu, hastaneye götürdüler.
Ayşe beni bekle.
Oğlum Baran sen nereye?
Serdar, ben sevdiklerimi terk mi ediyorum?
O nereden çıktı abi şimdi ya?
Hiç.
Abi. Bak yapma böyle. Göreceksin her şey daha güzel olacak. Bak Ada iyi geldi ona. Vallahi var ya. Sen ondan daha çok uğraştırıyorsun ha.
Burada mutfaktaki hazırlık bittikten sonra senin tayin dışarı çıkıyor.
Neden?
Öyle Serdar Bey. Ebru Hanım'a karşı mahcup olamam. Ada içerideyse sen dışarıdasın.
Ya of abi ya. Of ya.
Oflayıp durma bana. Şu işini bitir hadi.
Bana bak. Ben senin bu amcandan şüpheleniyorum ha.
Neden?
Bir ufaklık var, buna aşık.
Yok canım.
Ya valla yani ufaklık falan diye geçiştirip duruyor ama kız bayağı yapışkanın teki, sürekli arayıp duruyor. Bu da tavrını koyamıyor belli ki. Sen biliyor musun?
Yok, bana bir şey söylemedi. Ben bir ararım onun ağzını.
Tamam. Bakalım kimmiş.
Buyur ana.
Oğlum ne yaptınız? Sibel nasıl?
Bilmeyeyim ana, bilmeyeyim. Bir şey demeyler, ameliyata aldılar şimdi. Ben sana haber ederim, haydi.
Ben dışarıdayım. Ayşe bir dur.
Çekil! Çekil ablam içeride, çekil!
Ayşe bir dur.
Çekil!
Ablan ameliyatta oraya mı gireceksin? Dur.
İster misiniz Kendaloğlu erkenden teşrif etsin? İnşallah gelir de ağamızın bu azıp gürlemesi bir son bulur.
Dilden kısa olmazsan senden boşanacağını biliyorsun değil mi yenge?
Hadi artık uzatmayın.
Ana sende bir durgunluk var.
Yok bir şey. Haydi geç oldu, herkes yatsın. Nasıl olsa Kendal başında. Yarın hayırlı haberlerini alırız inşallah.
Buyur abla.
Kasım, bir haber var mı?
Bilmiyorum abla. Geldiğimizden beri ameliyathanede. İçeriye giren de çıkmıyor. Bir şey de söylemiyorlar. Bekliyoruz öyle işte.
Erken doğum olabilir. Bir gelişme olursa bana haber verirsin değil mi?
Ararım abla, ararım.
Tamam.
Oğlum desene ne oldu?
Annem, Sibel ablaya bir şey oldu. Babam ben yaptım sandı. Ama ben yapmadım. Ben yapmadım ana.
Allah'ım sen kendini gör ya Rabbim, sen gör.
Demek bugün Asım abinizle yazı yazdınız öyle mi? Asım istedi. Emine abla için yazdınız. Canım annem. Keşke benim için de biri yazsa. Sen yazmaz mısın benim için? Çok istesem. Canım annem. Ben de onu alıp koynumda saklasam. Sen okuldayken ya da ben dışarıdayken onu alıp öpe koklaya okusam olmaz mı? İnsan sevdiğine güvenmez. Güvendiğini sever. Güvenebileceğine inandığı insanı sever. Sevdiğimiz insanın bize olan güveni sarsılmasın diye nelere katlanırız. Birbirinden çok farklı şeyler bizi mutlu eder. Mutlu olduğumuz anların tek bir ortak noktası vardır. Kendimizi güvende ve huzurlu hissederiz. Bizi en çok sevdiklerimiz yaralar. Yaraların sebebi sevgimizin boşluğa düşmesi değil, güvenimizin kırılması. Sadece bu. Kimi zaman da kırılmasın diye kırılmayı, incinmesin diye incinmeyi göze alıyoruz. Yeter ki bize olan inancı yitip gitmesin.
Hadi kızlar sofraya.
Harika görünüyor valla.
Eline sağlık Oğuz abi.
Hadi.
Güven kurulması bazen yıllar alıyor. Yıkılmasına bir an yetiyor. Yerle bir olmasına bir cümle yetebiliyor.
Çok güzel olmuş.
Eline sağlık Oğuz abi. Her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızlar.
Bu kadar güzel yemek yaptığınızı bilmiyordum.
Sağ ol Ada.
Biz gidelim artık.
Biraz daha kalsaydınız ya. Çok sıkılıyorum.
Hepsini bir gecede harcamayalım. Değil mi ama? Hadi Maya.
Ben sizi bırakayım kızlar.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hepsi senin yüzünden oldu. Ablamı bir rahat bırakmadın ki. Allah belanı versin seni.
Ne diyorsun kız sen? Kan beynimde zaten, senden çıkartmayayım ha.
Eline sağlık Oğuz abi. Her şey çok güzel olmuştu.
Afiyet olsun.
Özellikle köfteler harikaydı. Nereden aldın?
Kimseye söylemek yok ama. Ben yaptım.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Ablam nasıl?
Dur be kızım. Doktor bir şey desene, içeriye girdiniz saatler oldu.
Siz eşi misiniz?
Evet.
Durum biraz kritik. Bebek erken gelmekte ısrar ediyor.
Oğluma bak be. Babası onu beklerken nasıl çıldırdıysa o da babasını.
Siz beni yanlış anladınız galiba.
Şunu doğru düzgün anlatsana doktor.
Durum şu. Bebeği almamız gerekiyor.
Almak mı? Nasıl?
Ya anneyi ya da bebeği kaybetme riskimiz var.
O zaman oğlumu ver bana doktor.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? O benim ablam!
Duydun işte doktoru. Doktoru.